Merhaba arkadaşlar. Öncelikle ben Ogün Osmanlı serisinin son bölümündeyiz. Önceki bölümü zaten izlediyseniz biliyorsunuzdur. Çıkışı yapmadan video kesildi. Neden diye soracak olursanız sonlara doğru bir sorun çıktı ve videoyu kaydetmeyi durdurdu program ve kurtarabildiğim kadarını kurtardım. Attım zaten. Geri kalanı da aynı yerden devam ediyor zaten. Gördüğünüz gibi 1821'deyiz zaten. Yanlış hatırlamıyorsam 2-3 ay geçtikten sonra oyun bitiyor. Anlaşmalarımızı yapalım. Ondan sonra konuşuruz. Bu neden olmuyor? Ben normalde şuradan yol yapmayı planlıyordum. Aynen şu şekilde. Buradaki topraklar değerli demek ki. Şöyle yapalım. Evet, bence güzel görünüyor bu anlaşma. Zaten alabildiğimiz kadar toprağı alacağız. Neden diye sorarsanız, hatta şu toprağı burada bıraksak mı? Neyse bırakalım onu, sorun değil. Alabildiğimiz kadar toprağı alacağız çünkü biliyorsunuz. Evet, şöyle bir ilerletelim oyunu. Anlaşma tamamlandı. Bu arada isyan çıkmış burada ama umurumuzda değil tabii. Zaten 2 ay falan kaldı. Müzik de bitti bu arada. Harita şöyle bir şey oldu. Vasallarımızla birlikte. Avrupa'daki haritamız böyle. <laughs> Yani birleşiyor. Aramızda bıraktık. Diğer toprakları zaten Novgorod'la da savaştaydık. Asıl zaten savaşı açtığımız devlet Novgorod. Şöyle her şeyini alırsak güzel olur. Evet, zaten oyunda bitti. Bu arada bu ekrana biraz bakmanız için şöyle her tarafı aşağıya indireceğim. Şurada gördüğünüz gibi İspanya 7400. Biz 19.000'iz. Her ne kadar şurada ikinci olsak da oyunda bir hata oldu galiba. Hatta biz her şeyde birinci olmamıza rağmen o daha fazla puan kazanıyordu. Limitimiz 1000'miş ama 919 var. İşte manpower'ımız, insan gücümüz nerede yazıyor? 390.000. 330.000 piyademiz var, 140.000 süvarimiz, 441.000 de topçumuz var. Bayağı bir fazlaymış bu arada. Afrika için ve İngiltere için yaptığımız taşıma gemileri burada. Din birliğimiz %100'ün üstünde. Overextension yani aşırı genişleme tabii ki büyük çünkü toprak aldık ve onu anayurt yapmadık. 739 tane şehrimiz varmış. Toplam gelişmişlik yazıyor mu buralarda? Development yani. Yazmıyor galiba.
Gördüğünüz gibi idealarımız da burada yazıyor. Şöyle geçeyim. Durdurup bakabilirsiniz. Teknolojide, diplomatikte gerideydik. Şurada bayağı geniş bir tarih yazıyor. Şu şekilde. Dünyanın en büyük ordusuna sahibiz. İkinci en büyük deniz kuvvetine sahibiz. Ki muhtemelen birincisi İspanya'dır. En çok şehir bizde. En çok bir şehrin değeri en fazla bizde. En değerli şehir bizde daha doğrusu. En fazla ikinci gelir bizdeymiş. Bu arada birinci kim acaba? Çünkü soldan görüyorsunuzdur. Gelirimiz yaklaşık bir 400-500 var rahat. Üçüncü de en büyük ticaret gelirimiz bizimmiş. Muhtemelen İspanya ile Portekiz ilk iki sırayı alıyordur. Neyse. Bu oyun da böyle bitti. Şu şekilde. <laughs> Bu arada burada fethettiğimiz yerler yazıyormuş. Evet. Tabii her padişah değiştiğinde yazıyor. Neyse bu bölümün sonuna geldik. Bu serinin sonuna geldik daha doğrusu. Şu anda eski versiyondayım. Eski versiyonda oynadığım son bölüm olacak bu. Yeni versiyonda açacağım diğer oyunu. Muhtemelen Fransa olacak. Neden Fransa olacak? Oylama yapmıştım. Göktürk ilerideydi. Ama biliyorsunuz Rönesans falan İtalya'da başladığı için Göktürkler zaten güçsüzdü. Biraz daha güçsüz olabilir. Tabii güçsüz derken kendinizi geliştirebiliyordunuz ama şimdi biraz daha zorlaştı diyelim. Onun için Fransa başlatmayı düşünüyorum. Yeni çıkan DLC'yi de aldım. Rise of Man DLC'si. İşte süper güçtür falan bunları yapacağız. Yeni seride o zaman görüşmek üzere diyeyim. Videoyu beğendiyseniz <laughs> kısa bir video ama beğendiyseniz ve yeni serilerin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki seriye kadar hoşça kalın.